Bir tık vazgeçtim şu an ya ama neyse tamam.
Ama çok güzel oldu.
<laughs> Eğlendin değil mi? Hep bunu yapmak istemiştim. Biliyorum.
Aynen.
O geldi işte, o kahraman ben. <laughs> Bundan sonra şu elimle çekiyorum bütün storyleri.
<laughs> Yo, tam tırnağına yaptırdım.
<laughs>
Bomba oldu.
Oha, 3 saattir canlı yayında mıyım? Yok be, 1,5 saattir falan.
Yeter bu kadar. Hadi kapat, iki çift muhabbet edelim ya. Hiç özledim kalmadı.
<laughs> 1,5-2 saattir falan canlı yayındayım. Olsun, özlemediniz mi? Ben sizi çok özledim.
Aybüke duyuyor musun ya?
Ha?
Yeter artık, kapat da iki muhabbet edelim diyorum.
İki muhabbetin belini mi kıralım? Hiç dedikodu falan da yok ki ya. Çok dümdüz hayatım. Var mı?
Belki bende var.
Aha, versene.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çıkar.
Şey gibi duruyor şu an, balık yumurtası gibi.
Ne renk yapacaksınız? Aynısı mı?
Aynen.
Dışını mavi yapmayacağız ama.
Yok.
Bir şey bozmasın dedim tırnağımı yine de. Saç rengim beni yaşlı değil, bence daha fresh ve genç gösteriyor. Tam yaşımı gösteriyor.
Kesinlikle. Sarı yaşlı gösterir.
Ne yaşlısı?
Her zaman böyledir. Sarı daha yaşlı gösterir.
Yani. Bu her zaman böyledir zaten. Her yerde. Şarjım bu arada bitmek üzere arkadaşlar. Siz sırf finali görün diye kapatmıyorum. Yoksa dışarıda da işlerim var yani. Şarjsız nasıl hayatım bugün geçecek bir fikrim yok. Ve Mango'da bir tane peluş, peluş ne ya? Kürk. Yapay kürk bir mont beğenmiştim ya, kaban. Bir türlü tarif edemememe kaç puan veriyorsunuz? Mürdüm renginde böyle. Onu almak istiyordum bugün gidip. Aşırı canım çekti onu almak. Atmıştım ya story'e, gören vardır. Ha, bordo. Aynen bordo. Tarz bir renk. Onu alasım var. İzlenmeleri düşmüş. Aşk, 2 saattir yayındayım ben bu arada. <laughs> Ve bu benim yayın saatim değil. Benim izlenmelerim falan düşmez. Alayım mı gidip? Çok üşendim. Şarjım çok az. Şarj etmem lazım. Bitecek ya.
Kapansın da o iki muhabbet ederiz. Sen her geldiğinde buraya bir şarj problemin var ama.
Herkes böyle. Evet ya.
Seni geberteceğim.
Şarj. Şarj problemi.
Şarj. Evet şarj. Şarj da diyor.
<laughs> Yiyeceğim.
Şarj da diyor. Ben şarj.
Ve size alabiliyorsanız alın dediğim ceket. Aynen o ceket. Ceket dedim şimdi de. <laughs> Buyur.
Al bir de buradan yaz.
Al bir de buradan. Bugün bir enerjiksin. Bugün bir enerjik. Ben hep böyle biriyim ya.
Bana geldi çünkü.
Ben hep böyle biriyim. Ben böyle enerjik bir insanım. Komik bir insanım. Yani kime göre komik, neye göre komik bilmiyorum da öyle diyorlar işte. Ama yerine göre de çok ciddiyim ya.
Oğlak mıydın sen?
Yok akrep.
Aa, ne zaman doğum günün?
25 Ekim geçti.
Aa.
Sağ ol ya. <laughs> Kutla, çok kutladım.
Makineye koy.
<laughs> Bu ne?
Kutlamışımdır kız kesin hikayeyi görüp.
Ay Allah'ım korkunç duruyor.
Aybüke bulacağım şimdi.
Kaba.
Ama yoğunlukta unutmuş olabilirim kutladığımı.
Üşümüyor musun sen öyle?
Burası iyi.
Doğru. Yanına bir şey aldın mı çıkarken şu? Ay. Ne kadar bir dokunuşumuz kaldı. Son şey yapacaksın değil mi şimdi?
Şu siyah beyaz çizgiler var ya, bir de onlar, bir de bu, bilmiyorum, bunlara eğer istiyorsan onlar da yapayım, istemiyorsan sadece part 2 yapayım.
Gözü kaldı. Ha, gerek yok ona ya. Uğraşma.
Çıkar.
Elbiseni gösterir misin? Artık şarjım bitmezse tırnağımı da elbisemi de göstereceğim size.
Gazi.
Boydan tırnaklarımı daha yaptırmamıştım.
Kapıyı kapattım.
Kötü çıkıyordu aynadan, o yüzden çekemedim boydan fotoğraf. Hep yarım yarım yüzümü
Hı.
Hareket et.
Sen al yerine istediğin gibi oynat.
etmiyorum hareket. Asla. Elim titriyor ama ya. Ellerim çok titriyor. Saçımda saç spreyi var ya. Saçımı işte tam yapacaktım böyle. Buralara sprey sıktım, taradım. Sonra geri.
Hareket et.
نرگس نگاه کرده مشتری داره یا نه؟
Mm-mm.
Şevval'le buluşacağız akşam. Tırnağımı gösterdiğimde tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. Yarılır o büyük ihtimalle. Şevval öyle seviyor arkadaşlar. Hesabı böyle gizli 200 kişi. 200-200 öyle seviyor.
Aybüke.
Tamam. Ay, kolum ağrıdı. Koluma kramp girdi. Kramplar bastı kolumu. Ah.
نه یه دونه چیز داشتی.
Nergis'i göster. Nergis görünmek istemiyor arkadaşlar. Diyor ki makyajım yok şu an. <laughs> Şaka yapıyorum. Merak edin. <laughs>
Nergis kendini işlemleriyle gösteriyor.
چی می‌خوای نفیس؟
Aynen. Bu işlem de bu.
یه دونه این سبزش نازک نازک درسته؟
<laughs>
Göster. <laughs>
آره آره، مرسی عزیزم.
Vallahi güzel kız.
Bir de orta parmağını yaptın ona.
Ha ne olmuş? Ay ya, aslan ya ne kadar fena. Ki?
Açtım.
Ha şimdi.
Merhaba.
Tam görünmüyor güzelliği. Çok daha güzel görünüyor ben şu an.
Servis. Servis.
Ben bunu daha çok seviyorum. Keşke.
Hadi bitsin artık ya.
Az kaldı. Ben hareket etmiyor.
Gün bitti gün bacım.
Arkadaşlar oturuyorum ve böyle katlanmış bu göbeği.
Koy makine.
Benim hemen isyan etmem ne göbeği diye. Olabilir yani. Bilemiyorum <laughs> Altan.
Çıkar.
Bit artık.
Ne kadar muazzam uzamış değil mi?
Koy makine.
Bitti mi?
Bir kat kat kaldı. Sonra biter. Zaten bitti.
Bir ne?
Kat kat.
Ha, okey.
Bir daha.
Çok salaktır. Oturuyorum ve ben 2 saat oturmayı sevmem.
2 saat olmadı, yalan söylüyorum. Bak orada şimdi kulağa kesikler var. Diyecek ki sana böyle böyle böyle.
Hayır ya, <laughs> saçmalama.
Ya, yalan, sana yalancı şey.
At ya şu negatif enerjiyi nereden aldın üstüne bugün?
Sana yalancı dedi diyecekler şimdi benim için.
Tamam, çıkartabilirsin.
2 saat oldu mu ya, gerçekten olmamıştır.
Bilemiyorum Altan.
<clears throat> 1,5 olmuştur ama.
Bitti arkadaşlar. Hazır mısınız görmeye? Hazırsanız gösteriyorum.
Koy makine, sonra göster.
Koy makina, sonra gösteriyorum.
Makine kalsın.
Ay, bir de yayın kapanıyormuş ha. En son 10'du. Bak olabilir böyle şeyler. Yani. Ay her akşam oldu kız. Her yerim ağrıyor. Her yerim ağrıdı.
Kurumadan çıkarmadım.
Tamam. Kurusun arkadaşlar. Yoksa mahvolur.
Kırılır karışmaz.
Ama şarjım bitmez iş ya. Dın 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 dın.
Aa, hayır. İyi misin böyle? Bana
Niye bitmiyor bu?
Biter. Sadece 60 saniye. Sonra biter. Tamam.
Hazır mısın? <laughs> Nasıl?
Bence tek parmağını göster.
Nasıl? <laughs> Çok tatlı. Ay çok tatlı. Çok saçma bir de arkadaşlar. <laughs> Abi boydan da göstereyim size hadi yayın kapanmadan. Nereye koyabilirim ama? Şöyle koyayım. Ne kadar boydan olur?
Böyle koyayım.
Şeyin pedikürün ışığını yaksana Nergis.
Bunu giydim.
Geç geç. Böyle.
Bunu giydim.
Bu renk de çok tatlı.
Değil mi? Hangisi? Bu pembe mi?
Böyleyim.
Evet. Onu seviyorum.
Nasıl? Elbise böyle. Ben uzun elbise çok sevmiyorum ama güzel bence. Bitti değil mi?
Bir fotoğraf çekeyim.
Video da çek.
Şey, ücretli yalnız. <laughs> Şaka.
Bakışlarımı.